İki motorla motor vlog yapalım dedik kanka. Elinizi ayağınızı titretmiyorsa büyük ihtimalle motorunuzu değiştirmeniz lazım. Hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back business, actually always in business. Dostlarım, bugün yapacağımız şey iki tane motoru da karşılaştırıyoruz. Çok fazla motor vlog istediğiniz için iki motorla motor vlog yapalım dedik kankalar. Bir CBR 1000 RR var. Biliyorum CBR 600'lük gibi gözüküyor. Çünkü bu yılın CBR'ı öyle gözüküyordu ama popo altından gelen bir egzoz. Bir de Kawasaki'miz var. CBR'a Ninja şeyi taktık, anahtarlığı taktık. Kawasaki'ye de normal bir anahtarlık taktık kankalar. We make it fly diye, uçuruyoruz diye bir anahtarlık taktık. Yeşil motora ilk bineceğiz. Bu yüzden yeşili böyle temsil ediyoruz. Sonra da kırmızı siyah motorumuza bineceğiz kankalar. Camını değiştirdim. Farklı bir cam vardı. Onun dışında birazcık sıcak ama idmana gideceğim. İdmandan geldikten sonra ise kırmızıya bineceğiz ve de karşılaştıracağız kankalar. Allah'ımıza çok şükretmeyi biliyoruz. Bunlardan daha iyisi olur muydu? Olurdu. Bunlardan daha kötüsü olur muydu? Olurdu. Kafamızın üstünde çatı var mı? Var. Allah'a çok şükür edip kankalar dediğimiz gibi günümüze başlıyoruz. Yeni kalktık zaten. Bu yüzden idmanlara gitmem de sabah veya akşam geç saatlere oluyor. Ama biliyorsunuz pre-workout'la çok fazla kullanmayı sevdiğim için <clears throat> o yüzden akşama da pek fazla bırakmak istemiyorum idmanlarımı. İlk farklılıktan bahsedebiliriz kankalar. Bu Kawasaki'de full egzoz var. Honda'da full egzoz yok. Şimdi bunu bir dışarı çıkartalım. Honda'nın egzozu popo altından geliyor kankalar. Kawasaki'nin egzozu yandan geliyor. Bu Honda'da yapılan şey bir front header var. İlk kafa var. Ondan sonra son kafa var. Honda'da. Orta kafa ilk kafanın içine konulmuş. Katalitik converter. Kawasaki'de ilk kafa, orta kafa, arka kafa var. Hepsi 3 parçaya bölündüğü için orta kafayla arka kafayı değiştirirsen Kawasaki muhteşem bir ses çıkartıyor. Bu Honda'da daha büyük bir işçilik lazım. En baştan sökmen lazım egzozu. O yüzden öyle bir şey yapmadım. Bu yüzden daha sessiz. Kawasaki'yi çalıştırırsam komşular çok rahatsız oluyor kankalar. İnsanları rahatsız etmemek adına Kawasaki'yi çalıştırıp direkt buralardan kaybolmayı daha doğru buluyorum kankalar. Onun dışında çoğunuz da yola çıkalım anlatayım. Evet, şimdi sesini duyalım. Bataryayı değiştirdim. Bütün bakımı yapıldı.
Yeni başlayanlar için gayet güzel bir motor. Çünkü bütün teknolojileri var. Şuradan görürseniz bu full mod 1000 cc'lik, bu medium mod 700-600 cc'lik ve de bu low modda 400 cc'lik motora dönüştürüyor neredeyse. Ben full modda tutuyorum. Bir de kayganlık var kankalar. Birinci mod birazcık kaydırıyor. Önünü böyle bir karış kadar kaldırabiliyor. İkinci mod önünü 2 santimetre kadar kaldırıyor mesela. Kayganlık daha az. Üçüncü modda çok daha az, bir parmak kadar kaldırıyor önünü. Ve kayganlık da çok fazla engelleniyor. Yani kayarsa eğer motor müdahale ediyor. Off olursa da eğer her şey açık. Önde kalkıyor. Kayganlık da yok. Her şey oluyor. Tekerleri yola çıkmadan önce tekerleri ısıtmanız lazım. Yol ne kadar fazla, dışarısı ne kadar sıcak olursa olsun bence tekerlerin iki tarafını da ısıtmamız lazım. Bu yüzden şöyle şeyler yapabilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla o yaya geçidinde ben şeye basmadım. Onun üstünden geçmemeye çalışıyorum. O yaya geçitlerinde veya şu şeyler olsun, ortalarda olan olsun, çizgiler olsun falan. Bunların üstünde ben manevra falan yapmaktan kaçınıyorum kankalar. Genelde çok fazla öyle kaza gördüm. Bunu yapmıyorum. Mantıklı davranmaya çalışıyorum. Onun dışında bunun benzini 12 dolara doluyor kankalar. Ötekinin benzini de 12 dolara doluyor. Ama onda zaten birazcık benzin az olduğu için beraber benzin almaya gideriz. Şöyle arabalar çıktı. Kendi kendini sürüyor. Gördüğünüz kadarıyla oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kendini sürüyor o arabalar. Bunun dışında motor özgürlüktür kankalar. Ne bileyim yani. Ailevi problemler yaşıyorsunuz. Ondan sonra sevgili problemi yaşıyorsunuz. Ne bileyim sağlık problemi yaşıyorsunuz. Motor özgürlüktür. Her şeyi unutturuyor size. Antrenman gibi, spor yapmak gibi bir şeydir kankalar. Bu da çok güzel bir spor. Bayılıyorum. Ama çok fazla arkadaşımız belki benden esinlenerek, belki başkalarından esinlenerek, belki sokaklarda başka sporcuları, motorcuları görerek esinlenip motor alıyorlar. Ve de çok kaza yapanları gördüm. İşte buraya kadarmış abi falan filan diyenleri gördüm. O yüzden kesinlikle dikkatli olarak sürmeniz lazım.
Bunun dışında Kawasaki'de çok güzel bir güç var. Ama bu güç modifiyeli olmadığı için Honda'ya nazaran 8000 devirden sonra aktif oluyor. Yani alt torkta bir şey yok. Kawasaki'lerin genelde alt torkunda bir şey olmuyormuş zaten. <clears throat> O Honda'da çok güzel alt torkta Tesla'ları falan yeniyorum kankalar. Çizgiden çıkınca Tesla'larla yarıştım. Honda'da yenebiliyorum. Bunda yenemiyorum, biliyor musunuz? Daha sonradan aktif oluyor yani bunda. Full egzoz olup modifiye olmamasının da büyük ihtimalle şeyi var. Bunun içinde etkisi var büyük ihtimalle. Neyse, şunları geçelim şimdi.
Evet, burada çok güzel bir örnek görüyoruz kankalar. Eğer geç farkına vardıysanız sapacağınız yeri bırakın gitsin. Bakın orada toz duman var. Buraya gidebilirdim ben aslında ama girmemeyi tercih ettim. Toz duman var. Orada kaza yapıp ondan sonra ortada ölebilirsiniz.
<laughs> Ve kankalar, elinizi ayağınızı titretmiyorsa büyük ihtimalle motorunuzu değiştirmeniz lazım. Eğer motorunuz sizi korkutmayı bıraktıysa, düz vites mi? Düz vites. Eğer motorunuz sizi, bakın ayaklarım falan titriyor şu anda. Eğer motorunuz sizi korkutmayı bıraktıysa kaza yapmanız yakındır. Bu motor beni hala korkutuyor. 8000-9000 devirlerin üstüne çıkınca hala korkutuyor. Birazcık kendimi zapt edebiliyorum, durduruyorum. Arabalarla yarış yapmıyorum. Birilerine bir şeyleri kanıtlamanıza gerek yok. Ne bileyim işte şey diyorsunuz ya. Ne denir? Hakkını ver. Hakkını vermeyen annesinde düğünle pilav yesin falan. Öyle bir şey yok abi. Sıfırdan 100 yapmaya çalışalım. Honda'da da yaparız. Bunda da sıfırdan 100 yapmaya çalışalım. Aynı zamanda Türkiye'deki gençlere ceza yazan polisler egzoz olduğundan dolayı. Oğlum senin çocuğun olsa, bakın bu polislere sesleniyorum. Senin çocuğun olsa, çok fazla yapılacak argüman var bir kere. Senin çocuğun olsa, egzozu gürültülü olmadığından dolayı şu araba sola çekip senin çocuğunu ezse ne yaparsın? Biliyorum görevini yapmaya çalışıyorsun. Ki büyük ihtimalle cebine para koymaya çalışıyorsun. Hadi neyse onu da geçtik de. Hadi neyse yukarıdan görevini yapmaya çalışıyorsun. Yukarıki eleman senin üstünde çalışan supervisor, manager, neyse komutan, başgeneral, orgeneral neyse artık. Sana bu emri verdi ve de yazman lazım bu cezayı. Yazmazsan sen ceza yiyeceksin. Ye o cezayı. Bakın. Loud pipes save lives. Yüksek sesli şeyler. Bir de uzunları böyle yakabiliyorum ama genelde uzunsuz geziyorum. Gürültülü egzozlar hayat kurtarır kankalar. Bu arabaların tek dikkatini çekecek şey gürültülü egzozlardır. Motorlar gözükmüyor. Motorlar, bu kuralların hepsi arabalara göre yazılmıştır. Bence yazılmaması lazım. Onun dışında kardeşim burası Viyana Mozart Senfonisi değil. Amerika gibi bir ülkede bile egzoz takmak serbestse, polisler ceza yazmıyorsa, kardeşim burada korna duyamazsın, korna duyamazsın. Bunu duyamazsın. Bunu yaparsan millet çıldırır. Ne yapıyor der bu adam. Delirmiş der. Türkiye gibi bir ülkede kornanın 2 dakikada bir duyulduğu bir ülkede belki 20 saniyede bir. Egzoz ne yine kardeşim ya? Egzozu duysan ne olacak?
Birileri şey yazıyor işte, inşallah senin de işte öyle bir yerde yaşarsın ki temin etrafında ve de egzozları duyarken işte uykun kaçar falan. Oğlum kulaklık tak. Kulağına kulaklık tak. Gençler hayatını mı kaybetsin? Ya bu benim düşüncem açıkçası. Bakalım. Şöyle de bir şey var. Ben haksızlığa gelemiyorum kankalar. Olay şu. Bu arabalara sinirlenemezsiniz. Daha demin önüme birisi kırdı mesela. Hızlı geliyordum. Önüme birisi geçti. Arabalara sinirlenemezsiniz. Arabalar motorları görmek için bunların gözleri öyle idman edilmemiştir. Anlatabiliyor muyum? Arabanın içindekiler, ben bile bazen motorları görmüyorum arabanın içindeyken. Aynalarda gözükmüyorsunuz. Bir. İkincisi, burada hız sınırı 80 kilometre ise bizim buradan gittiğimiz hız 200 kilometre abi. 160 kilometre. Arabanın içindeki adam da senin 160 kilometreyle geldiğini bilmiyor. O yüzden aynaları kıran motorcular çok geri zekalısınız. Anlatabiliyor muyum? Yani komple benim şeyim olsa bile, hatam olsa bile ben açıkçası arabalara sinirlenmiyorum. Çünkü göremiyorlar, göremeyebilirler, insanlık hali. O yüzden yavaş gideceksin, temkinli olacaksın, defensif bir sürücü olacaksın. Ben bu şekilde düşünüyorum. Şuraya park ediyoruz. Boom. İdmanımıza geldik. Evet, antrenman salonunu yemin ediyorum prezervatifsiz hallettik. Çünkü şeyim yoktu. Ne denir onun adına? Müzik falan getirmeyi unutmuşum. Omuz yaptık. Şimdi boxer'ımız gözükmesin diye şunu içimize takıyoruz. Artık her yerde nüfus çok artmaya başladı abi. Her yerde çok fazla insan var. Ya anlaşılır gibi değil bu işler. Ben anlamadım yani. Millet doğurganlık azalıyor falan diyor ama nasıl bir azalıştır bu abi ya? Azalma azalma yok. Her yerde insan artışı var. Anlamış değilim ben. Bir kere geri zekalıysan çocuk yapma. Geri zekalı bir çocuğun niye olsun? Anlatabiliyor muyum? Finansal açıdan iyi değilsen çocuk yapma. Çocuğu niye eziyet edeceksin? Yani inanılır gibi değil ya. Lastikler de çabuk eriyor Las Vegas'ta. Bunu daha yeni değiştirdik biz.
Motora binmeden ayakları temizleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Kayganlığı 3. moda atayım görün. Genelde şeyi kesiyor. Ne denir onun adına? Gücü kesiyor. Kayganlığı durduruyor tekerleri. Göreceksiniz böyle. Burada durulur mu lan? Burada... Ben bu motorda daha çok eğleniyorum. <laughs> Ama Honda da daha farklı. Bu daha alçak hissediyorum. Honda da şey olmasına rağmen, daha alçakta teker olmasına rağmen bu tekere nazaran bunda daha alçakta hissediyorum nedense kankalar. Honda da 7000 civarı ön kalkıyor. Bunda gördüğünüz gibi 8000 civarı ön daha rahat kalkıyor. How's it going? Nice seeing you. You hear the sound, huh? Good.
I love that bike.
Tazesi tazesine Honda'ya atlayalım ki siz de görün, anlayın hangisi daha iyi, hemencicik. Uzun zamandan beri çalıştırmıyoruz. Bataryanın bitmediği iyi olmuş. Evet, çok dik bir duruşu var. Gördüğünüz kadarıyla benzin bitiyor. Bu 6000'de galiba ön kaldırıyordu gazla. Düşük torklarda, düşük devirlerde çok daha fazla çekiş gücü var bence bu motorun. Güç modu yok. Kayganlık modu yok. Tamamen Allah'la baş başasınız açıkçası. Allah'a dualarınız kabul olursa hayatta kalırsınız. Olmazsa hayatta kalmayabilirsiniz eğer basmayı tercih ederseniz. Kesinlikle başlangıç motoru değildir. 1000 cc'lik, ikisi de 1000 cc'lik olmasına rağmen bakın başlangıç motorunu 1000 cc'likle başlayabilirsiniz demiştim. Ama şimdi başlayamazsınız diyorum. Neden? Eğer full teknolojisizse, Direkt sana binlik motoru veriyorsa başlayamazsınız abi. Çok fazla güç. Hemen böyle başlamaya çalışıyor. Sıfırdan 100 yapacağız. Arasındaki farkı göreceksiniz kankalar. Gerçekten hiç şey yok. Duruş yok yani bunda. Full güç abi, tamamen sizin elinizin altında. ABS, MABS hiçbir şey yok. Allah ne verdiyse koymuşlar abi. Öyle bir şey. Kaça dolduğunu göreceksiniz motorların. Aynı zamanda motorlar arabalara nazaran çok daha az sigortası var. Çok daha aza ruhsatı falan filan, ruhsat, emniyet ruhsat falan filan. Her şey motorlarda çok daha az. Benzini basmazsan çok daha gidiyor. Miles per gallon biliyorum ben. 40 miles per gallon yapabilirsiniz kankalar bunda. Yani galiba 15 kilometre gibi bir şey götürüyor litre başına kankalar. 15-16 litre gibi bir şey götürüyor. Yani elektrikli motor gibi anasını satayım. Elektrikli arabalar bile öyle, elektrik daha fazla çeker vallahi billahi. 11 dolara benzin doldu. Depoyu doldurduk 10.000 dolara. Bu şekilde. İstemiyoruz fişi. Kablo çıkıyor arada. İçeri sokmam lazım. İçeri sokamadım. Egzoz şeyinde direkt koltuğun altında ledler takıldı. Üstteki sarıyı değiştirmem lazım. Onun dışında muhteşem bir motor duruyor kankalar. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Kırmızı, siyah. Hiç kırmızı motorumuz da olmamıştı. Full siyah gittikten sonra MT-09'da başladım biliyorsunuz. Full siyah gittikten sonra ondan sonra Suzuki GSX-R 750 almıştım. Bu renkli motorlar benim çok hoşuma gidiyor kankalar açıkçası. Ve de şöyle bir şey var. Bu kırmızı motorda en büyük fark kankalar, insanlar size yarışmak istiyor. Yeşil motorda yarışmak istemiyor. Ama bunda tek istediğim şey, bu motorda benim tek istediğim şey egzoz takmak istiyorum. Full egzoz takmak istiyorum kankalar. Onu yapamadım daha.
Böyle basınca işte hep arkaya bakıyorsunuz. Polis kovalıyor mu, kovalamıyor mu falan filan diye. O yüzden basmayı da tercih etmiyorum açıkçası. Söylemek gerekirse. Ama yeniden bastık ve de eller kollar birazcık titriyor tabii ki de kankalar. Neden? Çünkü motor bizi korkutuyor. Motorunun sizi korkutması lazım. Eğer rahatlarsanız, dediğimiz gibi aynı yerdeyiz. Eğer rahatlarsanız büyük ihtimalle kaza anı yaklaşmış demektir bence. Hazır mıyız? Gördüğünüz kadarıyla kontrol edilmiyor abi. Ön falan kalkıyor böyle. Evet, bütün frenler viraja girilmeden yapılıyor. Virajda sabit gazla dönülüyor kankalar. Öteki şeride geçelim. Bu kadar. E53 AMG güzel motormuş. Kesildi de böyle. Şurada bir çizgisi var. Gerçekten çok güzel. Honda çok güzel. 600'lük bir şey almak istiyorum kankalar. Çıplak makine almak istiyorum. Gerçekten 3 tane motorum olsun istiyorum. Bir tanesi çıplak olsun istiyorum. Bakın aynalarınız olmayınca şöyle güzel oluyor. Şu camımızı kapatalım. It's me again.
Wow. I love that Sell it to me for 1,000.
This one. No. Yeah, if I sell it, yeah, I got you. <laughs> See you later. Bağlantı için çok teşekkürler. Şimdi hemen şey yapacağız. Şimdi hemen protein tozu yapacağız. İzlemek istiyorsanız bir de onu izletelim size. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz kankalar.
İkisi de bence çok güzel bir motor. İkisini de satmak istemiyorum. Zaten güvenlikçi de satmak istiyorsan bana sat falan filan diyor. Çok seviyor o da motorları. Benim tercihim yeşilden yana, Kawasaki'den yana. Sizin tercihiniz ne olurdu? Merak ediyorum. Haydi bakalım şimdi bir protein tozu yapalım. Evet, şimdi 400 mililitre kadar su. Küçük ölçek bisküvili, yarım ölçek kahveli koyuyorum. Ama indirim kodunuz Ege Fitness. Ekstra %10 indirim kazanıyorsunuz eğer kullanmak isterseniz. Sizin alnınıza silah dayayıp bunları kullandırtmıyoruz. İsterseniz Ege Fitness ekstra %10 indirimi neden almayasınız? Benim kodumla. Yarım ölçek protein, kahveli protein, 1,5 ölçek bisküvili protein, 38 gram kadar protein girdi. 160 kalori, 320 kalori kadar yulaf ezmesi. Ben zenci şekeri ve de şurubu seçiyorum kankalar. Türkiye'de var mı bilmiyorum açıkçası. Çok güzel bir katılık katıyor. Bir avuç buz. Bir tane muz. Bakın. Buzlandıracaksınız muzu. Bu acayip bir taktiktir. Söylüyorum. Dilimde tüy bitti. Buzlandıracaksınız. Böyle iki tane buzlandırılmış çilek. 2, 3, 5. Eğer zenginseniz 10 tane de atabilirsiniz. Çok fazla kalori yok zaten. Ispanak kankalar. Buzlandırılmış ıspanak. Her şey buzlandırılmış gördüğünüz kadarıyla. 2 ölçek kadar yer fıstığı ezmesi atıyoruz. Şu şekilde 2 kaşık kadar atacaksınız. Şöyle yerleştirdik içine. Gerisini siz yalayın.
Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda başka neler görmek istediğinizi söyleyebilirsiniz. Vücudumuzun hali bu. Büyük ihtimalle en iyi vücudum. Görmüş olduğunuz en iyi vücut olması lazım. Bence.